Herkese merhaba. Bugün sınırlardan bahsedeceğiz. Eğer sınır konusunu merak ediyorsanız belki sınır koymakta zorlanan ya da katı sınırları olan biri olabilirsiniz. Ya da bazı ilişkilerde daha sağlıklı sınırlar belirleyebilirken bazılarında zorlanabilirsiniz. Şimdi bunların detaylarına birlikte bakalım. Öncelikle sınıra neden ihtiyacımız var ya da farkında olmadan neden koyuveriyoruz? Hepimiz farklıyız. Bir olaydan, bir ilişkiden, bir işten, bir anlaşmadan beklentilerimiz çeşit çeşit. Ya da beklentilerimiz karşılanmadığında vereceğimiz tepkiler de çeşit çeşit. Ve bunu kendimize sakladığımızda karşı tarafın bunu tahmin edip ya da zaten böyle olması gerekmiyor mu deyip tam istediğim şekilde davranmasını beklediğimizde hem ilişkimiz yıpranır hem zaman kaybederiz. Belki bu bir iş anlaşmasıysa para kaybederiz. Bir sürü anlaşmazlık olur. Aslında en temel olarak neyi, neden, ne kadar verebileceğimiz. Aynı şekilde bunları karşı taraftan neyi, nasıl, ne kadar istediğimiz, eğer bunlar karşılanmazsa ne yapacağımız, hani sınırlarımızın ihlali söz konusuysa nasıl cevap verebileceğimizi belirlemek ve bu konuda karşı tarafa net olmak. Yani bir ceza, bir ödül değil. Tam böyle ihtiyacımızı, beklentilerimizi aynı şekilde tabii karşı tarafın da ihtiyaçlarını ve beklentilerini duyup, anlayıp davranışa dökme. Şimdi sınırları görünmez çizgilere benzetebiliriz tabii. Böyle <laughs> biyolojide geçirgen zarlar falan aklım gidiyor. Tam böyle şey gibi işte cetvel çizilmişten ziyade hani işte değişiklikler olabilir, esneyebilir, ya tolere edebilir bazı şeyleri. O yüzden daha kararlı ama esnek görünmeyen çizgiler diyebiliriz. Bu görünmeyen çizgiler bizi ve diğerlerini ayırıyor aslında. Yani bir ilişkide bağ kurarken, o ilişkiye karşı sorumluluklarımızı, işte o kişiye karşı sorumluluklarımızı yerine getirirken aynı zamanda da bizim farklı biri olduğumuzu ve bağ kurarken bağımsız da kalmaya ihtiyaç duyduğumuzu göstergesi. Gerçekten de öyle. Yani eğer bir ilişkide bu herhangi bir işte romantik ilişki de olur, iş ilişkisi de olur. Herhangi bir ilişkide kendimizi tamamen kaybettiğimizde Dönüp geriye baktığımızda kendimizi haksızlık yaptığımızı ya da ihtiyaçlarımızı görmezden geldiğimizi fark edebiliriz. Ama bunun için geç olabilir. Hani kendimizden çok şey verip telafi etmenin zor olduğu bir noktada olabiliriz. Ya da diğer bir yandan o kadar katıyızdır ki en minimum bağı bile kurmakta zorlanabiliriz. Sadece karşı taraftan bir şeyleri bekleyebiliriz. Bir şeyleri paylaşmaktan imtina edebiliriz. Bu da samimi bir ilişki kurmanın en büyük engeli. Kendimizi veremeyiz, tam olamayız. Eğer sınırlar sağlıksızsa kendimizi güvende hissetmemiz, doyurucu ilişkiler kurmamız ya da herhangi bir ilişkiden verim almamız zorlaşır. İki tür sağlıksız sınırdan bahsedebiliriz. Bir tanesi iç içe geçmiş sınırlar. Burada kişi terk edilmekten, reddedilmekten korktuğu için hayır demekte zorlanır. Kendini o kişinin ihtiyaçları ve ilişki içerisinde kaybolmuş bulur. Duygularını ikinci plana atıp sürekli karşısındaki kişinin gözünün içine bakar. Uyumlu olmak için, onu kızdırmamak için, çünkü ilişkinin ya da o işbirliğinin yoluna gitmesinin tek adımının bu olduğuna inanır. Eğer ihtiyaçlarını dile getirmeyi arka planda tutarsa ve sadece karşı tarafın ihtiyaçları karşılanırsa sorunun yaşanmayacağını düşünebilir. Tabii bu çok fazla şey üstlenmeye ve karşı tarafın duygularından da sorumlu hissetmeye sebep olabilir. Oysa karşı tarafın duygularından biz sorumlu değiliz. Bunu tabii daha kolay evet diyenler ya da evet demek zorunda hissedenler fark etmemiş olabilir. Diğer sağlıksız sınırsa katı sınırlardır. Diğer insanlarla bağlantı tamamen kesilir. Olabildiğince uzak durulmaya çalışılır. Samimiyet kurmaktan kaçınılır ve mümkün olan en az bilgi paylaşılır. Sınırların öneminden bahsettik ve sağlıksız sınırlardan da bahsettik. Sağlıklı sınırları nasıl koyabiliriz? Şimdi ondan bahsedeceğiz. Öncelikle sınırdan ne anlıyoruz? Sınır koymayı bencillik, kabalık, umursamazlık gibi düşünüyorsak sağlıklı bir sınır belirlememiz zor olur. Öncelikle bunun işte en başta dedik ya, ödül ya da ceza değil, bir gereklilik.
Biz aslında istesek de istemesek de sınırlarımız ihlal edildiğinde ya da kendimiz hiçbir sınıra sahip olmadığımızda rahatsızlık duyuyoruz. Bu ihtiyacımızın adına sınır demek bir netlik getiriyor aslında. Hani biz sınır demesek de bu sınırlara ihtiyacımız var. Bunun ihtiyaç olduğunu ve olumsuz etiketlere gerek olmadığını bir kendimize hatırlatmamız lazım. Daha sonra da bizim için neyin önemli olduğunu ve neyin katlanılamaz olduğunu bir belirlememiz lazım. Ancak bunları böyle belki liste yaparak ya da işte görselleştirerek zihnimizde ya da daha önce bizi rahatsız eden durumları bir hatırlayarak aslında bizim için nelerin önemli ve katlanılmaz olduğunu fark edebiliriz. Hem iç içe geçmiş hem de katı sınırlarda korku vardır. Ya iç içe geçmiş sınırlarsa mesela işte terk edilmekten, reddedilmekten ya da kaba olarak adlandırılmaktan korkabilir ki. Diğer bir yandan da katı sınırlarda mesela kişi her şeye kolay hayır der. Çünkü evet deyip birisine yaklaşırsa kendini kaptırıp yarın bir gün nasıl olsa terk edileceğim ya da reddedileceğim deyip onun üzüntüsünü ortadan kaldırmak için daha mesafeli ve uzak duran bir sınır tercih edebilir. Ama tüm korkularda olduğu gibi burada da aynısı geçerli. Biz korkularımızdan ne kadar kaçarsak, uzak durursak o korkuların etkisi bizim gözümüzde daha çok büyümeye başlar. Ve zaten o korkuyu ortaya çıkaracak bir davranış yapmasak bile olma ihtimali bizi korkutup rahatsız etmeye devam eder. Ama uygun şekilde yüzleştiğimizde korkuya göre değil de kendi isteklerimize göre hareket etmeye başladığımızda korkuların ya da bizim endişelendiren şeylerin bizi rahatsız etmesi azalır. O yüzden bağ mı kurmak istiyorsunuz bir kişiyle? Sağlıklı sınırlar belirleyin ve deneyin. Aklınıza şey gelebilir. İşte bu da diğerleri gibi ise yine şöyle olur, yine böyle olur. O düşünceleri kabul edip onlara göre davranmanız gerekmez. Eğer olumsuz yaşantılar olduysa daha önce bunların sizi daha tedbirli olmanız ve dikkatli olmanız için uyarıcı olarak alabilirsiniz. Ama o düşüncelere uymanız gerekmez. Siz aslında ne yapmak istiyorsunuz ona daha çok dikkat edebilirsiniz. Biraz davranışa dökmemiz gerekir. Eğer kolay boyun eğen ya da Diğerlerinin mimiklerini okuyup işte işlerin yolunda gitmediğine dair kolay ipuçları bulan biriyseniz suçunuz ya da sorumluluğunuz olmayan şeylerden bile özür dilemek zorunda hissedebilirsiniz. Böylelikle işte karşı tarafı memnun edebilir, ilişkiyi koruyacağınızı düşünebilirsiniz. Ama genelde her şeye evet diyen ve kolay özür dileyen, yani daha doğrusu özür dilemek tek başına güzel bir şey ama hani yerli ve yersiz her şeye özür dileyen, sürekli suçluluk hissiyle hareket eden birisinin karşı taraftan hak ettiği saygıyı görmesi zor olur. Baştaki amacımızla çelişen bir sonuç elde etmiş oluruz. Başta ilişkiyi korumak, işte karşı tarafı memnun etmeyi hedeflerken en sonunda kendimizi her şeyden sorumlu ama hiçbir şekilde kendi ihtiyaçlarımızın gözetilmediği şekilde bulabiliriz. Aslında bunun şöyle bir açıklaması var. Karşı tarafa bize nasıl davranabileceğini bir anlamda bize öğretiyoruz. Eğer kendimizi paspas gibi seriyorsak üstümüze tepindiklerinde çok da şaşırmamamız lazım. Onun gibi. Eğer yaptıklarınız kasıtlı bir kötülük içermiyor, sonuçları karşı tarafa zarar vermiyor. Hani işte 10 kişiden 9'u bu gayet makul bir davranış diyorsa içinizden karşı tarafın üzüldüğünü fark etseniz bile ya da içinizden bir an önce telafi edip özür dileyip işte işleri yoluna koyma dürtüsü gelse bile buna karşı koymanız gerekir. Çünkü ancak bu şekilde sağlıklı ve dengeli, eşit taraflar olarak o ilişkiyi sürdürebiliriz. Diyelim ki aynı kişi sürekli sizin seçimlerinizi, işte iş seçiminizi, partner seçiminizi, hobilerinizi, herhangi bir seçiminizi eleştirip duruyor. Bundan da siz rahatsız oluyorsunuz. Nasıl sınır koyabilirsiniz? Hani burada bir sınır aşımı var. Sizin memnun olmadığınız bir şekilde sürekli bireysel tercihlerinize saldırı var. Ya eğer sınırlar sağlıklı değilse ya boyun eğme, kabul etme, işte o kadar söylüyorsa bir bildiği vardır, onun dediklerine uyayım deme ya da sert bir şekilde kavga etme, ilişkiyi bitirme, ipleri koparma.
Tabii bu <laughs> tamamen size kalmış. Hani tek bir doğrunun olduğunu düşünmüyorum. Bazen böyle yap, bu iki seçeneğe de uymak gerektiği de olabilir. Ama bunun yani istisnai durumlar dışında daha makul olan yol ise o kişiye eğer seçimlerimi sürekli eleştirmeye devam edersen konuşmayı burada bitirmek zorunda kalacağım. Ama başka konulardan konuşmak istiyorsan devam edebiliriz şeklinde net olarak o durumdan hoşlanmadığımızı ve yapmaya devam ederse neyle karşılaşacağını ona bildirebiliriz. Şimdi tabii ki de bu söylediğimize de uymamız gerekir. Orada kalıp onun eleştirilerini dinlemeye devam edersek karşı tarafın sınır ihlalini pekiştirmiş oluruz. O yüzden kararlı olmamız lazım. Gerçekten o konuda eleştirmeye devam ettiğimde ortamdan uzaklaşmamız lazım. Ve dirence hazır olmak gerekir. Biz kendimiz sınır koyduk. İşte tak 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 maddelerimiz de belli. Bizim için kabul edilebilir kısımlar, kabul edilemez kısımlar, işte önemli şeyler. Ama karşı taraf buna her zaman uymayabilir. Bundan memnun olmayabilir. Bu da normal. Çünkü karşı tarafın davranışlarını ve duygularını biz kontrol edemeyiz. Dediğim gibi sınırlar ödül ya da ceza değil. Eğer birisi sınırlarımızdan hoşlanmıyorsa onun hoşlanmadığını da göz önünde bulundurarak, evet işte bundan belki şu açılardan rahatsızsın, bunu fark ediyorum. Ama benim için uzun vadede bu kısım önemli. O yüzden bu sınırıma saygı duymanı bekliyorum. Alışman biraz sürebilir. Ben de sana bu süreyi tanıyacağım gibi. Hani biz kendi sınırlarımızı kurmak konusunda kararlı olduğumuz kadar karşı taraflı da ilişkiyi sürdürmek ve onun da bunu, yani sınırlarımızı kabul etmesinin biraz zaman alabileceğini de göz önünde bulundurabiliriz. Bu bize daha dengeli bir bakış sağlar. Çünkü matematik formülü gibi hani yerine koy ve sonucu elde et olmadığı için eğer diyelim sınır koydunuz ve aksi bir tepki gördünüz. O zaman bu sınırlarınızın yanlış ya da sizin sınır koymaya hakkınızın olmadığı anlamına gelmez. Birazcık deneme yanılma da olabilir tabii başta. Ama en temelinde sizin için uygun olmayan bir şeyi yapmaya devam etmek istiyor musunuz? Ya da sizin için önemli bir şeyi bazı korkularınızdan dolayı Yapmamakta ısrarcı mı olmak istiyorsunuz? Yani hem bir ilişkiyi kaybetmek için her şeye evet demek, hem nasıl olsa o ilişkiyi kaybedeceğim, hiç yanaşmayayım deyip uzak durmak. Ya bu iki uçta mı olmak istiyorsunuz? Günün sonunda herhalde cevap vermemiz gereken sorular bunlar. Ben mesela bir sınır belirlerken ya da bir davranışı yapıp yapmamaya karar verirken, hepsine değil de böyle daha önemli olanları, eğer bu davranışı mesela 1 yıl, 2 yıl, 3 yıl ya da farklı kişilere de yapmam gerekirse yapabilir miyim? Böyle zor zamanlardaki fedakarlıktan ya da hani ihtiyaç duyulunca ödün vermekten, hani gerektiğinde gereken şeyi yapmayı bırakmaktan bahsetmiyorum. Hani bunlar önemli. Tahmin edemeyeceğimiz olaylar çıkıp hani kendimizin farklı bir haliyle de davranabiliriz. Hani o şartlar onu gerektiriyordu. Onlar istisna. Ama hani daha böyle nötr, çok afaki olmayan durumlar için. Mesela o an çok cazip gözüküyordur bir şey ve onun o cazibesi benim çok daha onaylamayacağım şeyler yapmamı gerektiriyor olabilir. Ama aslında ben biliyorum ki o davranış ya da o şart beni ben olmaktan biraz olsun uzaklaştıracak. Yani hoşlanmayacağım günün sonunda. Ama o cazibe tabii o an çekici, hani gidiverebilirim. Böyle olmadı mı? Oldu. İşte benim için de sınır belirlemenin gerekliliği burada başlıyor. Ben kolay uyum sağlayan biriyim. Ama aslında bu uyum sağlama benim için zor bir özelliğe dönüşebiliyor. Ama bu başta işte farklı bir seçenek olsaydı, farklı bir kişi, farklı bir iş, farklı bir ilişki ya da işte 1 yıl, 2 yıl, 3 yıl sürse ben aynı şekilde devam edebilir miyim? Ve bundan memnun olur muyum? Buna baktığımda daha kolay eleyip ya da onaylayabiliyorum. Sizin sınır koymada takip ettiğiniz yollar var mıdır? Sınırlarınıza sahip çıkabilir misiniz? Nasıl sınırlarla aranız? Yorumlarda paylaşırsanız memnun olurum. Görüşmek üzere.